Merhaba, hoş geldiniz. Bakın Dyrroth da açıkta, Popol da açıkta. Böyle bir durumda Popol alın. Millet Dyrroth alırsa onların aldığı beş altınlık kahramanı siz alın. Yani size gelsin. Kapana tuzağa yakalansın. Dyrroth alan var mı? Yok. Louis güçlü abi. Louis'i ben banlıyorum ama banlamıyor ki. Ne anlıyorlar şu karakterden?
Let's dance.
Don't tread on my freedom.
Get 'em, Yo-Yo!
Şöyle uzaktan vuran bir karakteri bu tarafa koyalım.
Humanity is always on the winning side.
Bunun üstüne doğru gelsinler.
On my freedom.
Bunlar da buradan devam etsin.
Hmm.
Mağazadan sonra ikiye çıkacak buradaki sayı.
I never miss freedom at hand. Let's dance.
Acaba aspirant yapabilir miyim? Şansımı deneyeyim mi? Bu arada üç tane Louis ne ya? Aa, <laughs> ama Leslie üstüme gelmiyor. Gerçi bu da Ruby'ye gitti.
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Tamam ver, olur. Şunları satalım, para onun üzerine çıksın.
No one can escape me. Hmm.
Ya bunlar da hep uzaktan vuruyor ki.
Roger. Yani savaşçı var aslında iki tane de. Aspirantı kafaya taktım yine ben.
I never miss my target.
Alucard'la yer değiştiririz.
Don't interrupt my show. Let's dance.
Yine güzel.
I'm not here just to win training tests.
Hmm. Banish all evil.
on beş, on yedi, on dokuz. Kazanabilir miyim? Kazanamam. Ulti basacak, ölecek. Kazansaydım satacaktım. İkisini parayı yirmiye çıkartacaktım.
The dawn will finally come.
Guinevere kalırsa direkt alayım. Ya abi benim aklımı mı okuyorsunuz? Ben anlamıyorum siz. Benim aklımı mı okuyorsunuz ya? Lan niye özellikle Guinevere? Ne yapıyorsun ki sen ya?
Freedom at hand.
I never miss my mark.
Ne yapıyor? Bir bakmak istiyorum ona ya.
Hmm.
Ha, Guinevere bana verdi. Bu adam Guinevere'i nereden buldu? Buradan. Harley'in kendi kartından. Sen neredesin? Aurora. Oğlum senin Guinevere'le alakan yok lan.
Don't interrupt my show.
Sattı bak, bir de karakteri sattı.
Yo, yo, yo. The dawn will finally come.
Abi çok ilginç. Önce şunu kutsa, düzgün kutsa çok güzel.
Humanity is always on the winning side.
beş, şuradan altı yapalım artık.
Şimdi Guinevere pehlivan sinerjisinden hızlı vursun da Asım pençesini düzgün çalıştırsın diye sinerji çalıştıracağım. Acaba olur mu? Ya bu sinerjiyi erken yaptığımı düşünüyorum ama acaba dokuz yüz doksan dokuza çıkabileceğiz mi?
Can, can your head get hurt?
Sağdakini alacağım. yirmi kalkanı ama bunu da hemen almayayım. Birazcık yenileyim. Mağazadan ekipman ilk atlayanlar arasında olayım.
Humanity is always on the winning side.
O yirmi kalkan oyunu uzatmama yarayacak. Oyun uzarsa puan toplayacağız. Ne kadar çok puan o kadar iyi. Gel bakalım Guinevere.
Soon you'll never, ever try to fool me! For the glory.
Araba nereye çarpacağım? Vay be. Şunu satalım.
Oh, well, let's gear up for the next round.
Şimdi Guinevere dört altınlık bir karakter olduğu için hemen seviye dokuza kadar uçmam lazım.
My hands are made for fighting!
Seni de şuraya koyalım. Vexana.
Now or never.
Değiştir. Vexana yapacaksak o zaman ama Vexan'ı iki seviye yapmam zor ya.
You're looking a little lost.
The dawn will finally come.
Vexan'ı ikiye seviye yapmam zor. Ya seviye basacağız evet ama bakalım. Bunu saat üç seviye götürmem.
Freedom at hand.
You'll return, Minotaur. You're looking a little lost.
kırk altı can. altı yüz dokuz puan lazım. altı yüz dokuz.
Strength beyond sharp edges.
To the future, you belong.
Ben seviye sekizde mağaza çevirmesi yapayım. Market çevirisi yapayım. Ve artık şunu da ver. Aynen artık bunu da ver. elli beş canımız var. Bas seviye. Şunu da alalım. Bırakırlarsa. Kankam sen oynamıyor musun? Oyun başı Guinevere'i aldın. Sonra sattın. Şimdi oyunu bırakmış gibisin.
My hands are made for fight. Hope is what miracles are made of.
Ee, bunu koyup dört yapalım.
For the glory.
Şunu da fazlalık olarak şuraya koyalım.
Built upon trust.
Bu adam oynamıyor dedik zaten. En azından buradan beleş bir puan almış olduk. Mükemmel.
dört yüz kırk dokuz puan. elli beş can. Hadi dört yüz elli desek. Yani kırk beş. altı turda kırk sekiz puan ya. dört yüz seksen puan yapıyor. altı tur oynamam gerekecek.
Selric students know the rules. Humanity is always on the winning side. I love the feeling when swinging in the air.
Şunu şuradaki kahramanla değiştirelim. Bunu da kazandık. Çok güzel. Yaptık ya. Yaptık. üç yüz altmış dokuz puan lazım. Zaten orman yaratığında da artı seksen eklenecek. Bedava buradan da almış olacağız. Ha bak, sinerji altı oluyor aslında burası da. Şurada bir tane fazladan var ya. Bak arkadaşlar, bunu alacağız. Bunu alıyoruz. Çünkü aspiranttan, yani şuradan ne gelirse gelsin onu bu sinerjiye dahil etmemiz lazım. Buradaki puana göre ekstra hasar artışı alıyor. Eğer ki ben bu üç seviye karakteri dahil edemezsem o karakterin sinerjisini yapmak zorunda kalacağım. Ama en azından bu sinerjiye dahil edip ekstra hasar artışı almış olacağım.
Usually comes before the fall.
Sağdakini ver.
Digitize the world!
Rabi'yi de yapmayacağım dedim. Hep Rabi geldi geldi durdu. Şunu Guinevere'e ver. Bunu topla herkese ver. Ee, şimdilik burada dursun bir. Şunu Feni'ye ver. Şimdi yedi. Ben buradaki sinerji aktarmayı başkasına basarsam kime basalım?
The dawn will finally come.
Kime basalım bilmiyorum ama biraz daha beklesin ya.
To the future.
Biraz daha beklesin. Ben bir kahramanı alayım. Şuradan gelen kahramanı bir alayım ben. Ona göre devam edelim. yedi yüz doksan. iki yüz dokuz puan lazım. altmış yani üç, üç maç. Abi benim bir maç daha kazanmam gerekiyor. Yetmiyor.
Pride usually comes.
Şu Guinevere artık olabilir mi?
I'm in charge here.
Ben Maşa kullanıyordum. Maşa işime yarar. Bu maçı kazanayım. Çok güzel. Çok güzel. Tamam artık yeter herhalde. Keşke Chou verse. Keşke buradan Chou verse. Hazır sinerjisi de var.
To the future. You belong. Lexia.
Stunla Chou, stunla, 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 stunla. Bir ulti daha. Tamam bu sefer kazansam da kaybetsem de oldu zaten.
Vexana alayım. Zaten şu yapıp yapmayacağım belli değil. Gelen kahramana göre düzeltiriz. Şu çıkabilir yani.
Let's protect the future together.
Ee, bir seviye daha basalım o zaman. Bir seviye daha basalım. Ya umarım üç tane dört altınlık karakter vermez rastgele. Bakın vereceği şeyler de şuradan belli. Sinerji rehberi. Bakın burası aspirantı özel. Kaç puan yaparsanız ona göre veriyor. Ben bunu yapmaya çalışıyorum. Buradan üç tanesinden bir tanesini verecek. Ya umarım şu en alttakini vermez. İki tanesini verse de kabulüm. Bunu Vexana yaparız ya da Chou yaparız, fark etmez. Hatta Chou yapalım. Bu olmasın ama.
To the future you belong. Hope is what miracles.
Valir.
We will determine our own fate.
Off yap diyor bana. Yapalım. Şimdi şunların hepsini bu tarafa aktar. Bir seviye daha bas. Sen git. Sen git.
I must face this alone.
Şunu koy. Kof'tan kahraman.
The stars are
Kof'tan kahraman bulamadım ama beklemiş. Yap, yapacağım arkadaşlar. Kof yapacağım. Sürekli ulti atayım.
Monster kill!
Bakın aspirantı dahil ettik. Aspiranttan bunun hasarını arttırmış olduk. Şurasını. Bunu sat, bunu sat. Şunu da sat. Para yirmiye çıksın. Fayda versin. Ee, sinerji aktarma işi hala problemli. Yani Valer'e mi aktarsak? Burada da büyücü verirsek versin ya. Büyücü versin abi.
Bir kahraman Feni'yi mi çıkartayım, ne yapayım? Feni'yi çıkartalım. altı oluyor ama ona bakalım. Kof altı oluyorsa bizim işimiz tamamdır ya.
We will de-
すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Ghost'um var. Niye almadım? Neyse buradan geldi.
さあ、焼き尽くそうね。
気味が悪いぜ。
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Şunu da gönder.
Hope is what miracles.
オッケー。
Kaç? beş. altı oluyor. Ne kaldı bize? Karina. Tamam, sinerji aktarabiliyoruz abi.
うん。
E, bunu bu tarafa vereyim. Çünkü zaten ulti direkt atabiliyoruz. Kitap olmasına gerek yok. Koflar öldüğü zaman ulti atıyor ya.
Godlike! Now or never.
Yani vereceğim mi? Artık ver be. Rabi'yi mi çıkartalım? Hadi Rabi'yi bir çıkart.
俺が怖いの。
Hope is built upon trust. We will determine our own fate.
うん。
Hope to the future.
Şu Xborg
Monster kill!
git bir dakika yapan gitsin gitsin. Fayda versin bana. Zaten yapan yokmuş.
Hope is built upon trust.
Ee, Karina Guinevere.
やるじゃねえか。
Abi sen niye geliyorsun?
月を見るたび思い出せ。
Sen niye geliyorsun sürekli? Sizler ölün. Niye vermiyorsun abi? Karina, Karina'ya ne oldu ya? Oyun bitecek ki.
Öf. Ha, bitmedi. Tamam.
You belong.
Kahraman da alamadık burada.
Monster kill! Godlike!
Beni ben üç seviye yapamam. Şunu satayım, faydasını alayım. Belki Guinevere olur ama Vexan olmaz. Bunu da almayacağım. Buraya da para vermeyeceğim. Ee, Chu'ya da bunu verirsek Chu da aspiranttan etkilenir. Ama ben beş altınlık kahraman alıp satacağım. O Karina'yı bulmaya çalışacağım. Sinerji altı yapmaya çalışacağım.
We will determine our own fate.
Bunu şöyle yaptığımız zaman problem bitmiştir.
Hope is what miracles are made of.
Bir tane daha versene. Ha, bir tane daha versene, yapayım onu da.
Let's protect the future together.
Maçı kazandık. Vereceğim mi?
Monster kill!
Bak şuradan aldık.
Godlike!
Yani şükür ki aspirant yapabildik. Chu'yu da sürekli üç seviye yaptığım için yıldız seviyesini de almışım. Bu böyle mi parlıyordu? Bu illa onlu mu yapmam lazım daha değişik şekilde parlaması için? Ben çünkü daha önceden onun onlusunu yapmıştım. Şöyle bakayım bir. Aynen, sinerji onlu yaparsam buradaki görüntüyü elde edeceğim ama sinerji onlu yapamadım. O yüzden şu anda bunu kullanıyoruz. Bunu tamamlarsam, otuz altıya çıkartırsam o zaman buna geçeceğiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.